Gece boyu uyumasam, şiir yazsam, hayal kursam, sokağının başında ağlasam, sabahlasam, sırılsıklam aşık olsam, aşık olsam, sırılsıklam aşık olsam, sırılsıklam, sırılsıklam aşık olsam, sırılsıklam aşık olsam, aşık olsam, sırılsıklam aşık olsam, sırılsıklam, sırılsıklam aşık olsam. Nu sayıklasam, gönül evimde saklasam, deli gibi sokaklarda kör kütük sarhoş olsam, sırılsıklam sırık olsam, sırık olsam, sırılsıklam aşık olsam, sırılsıklam, aşıklam, aşık olsam, sırılsıklam aşık olsam, sırık olsam, sırılsıklam sırık olsam, sırılsıklam, sırılsıklam aşık olsam, sırılsıklam sırık olsam, aşık olsam, sırılsıklam aşık olsam, sırılsıklam, sırılsıklam aşık olsam.